Bir düşün, karşında yabancı biri var. İngilizce konuşuyor, sen Türkçe düşünüyorsun. Ama bu kez duraksamıyorsun. Çünkü kulağındaki kulaklık konuştuklarını anında senin konuştuğun dile çeviriyor. Bilim kurgu gibi geliyor ama değil. Ben Ceren, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yabancı dil kavramını kökten değiştirebilecek bir teknolojiyi konuşacağız. O zaman başlayalım. Bugün çıkan teknoloji haberlerine göre gerçek zamanlı çeviri yapan kulaklıklar artık deneysel olmaktan çıktı ve günlük kullanıma çok yaklaştı. Peki bu teknoloji nasıl çalışıyor? Gerçekten güvenilir mi? Ve en önemlisi, yabancı dil öğrenmeye gerek kalmayacak mı? Yeni nesil bu kulaklıklar konuşmayı duyduğu anda sesi yazıya çeviriyor, yapay zeka ile anlamlandırıyor ve saniyeler içinde senin diline çevirip kulağına aktarıyor. Üstelik fark yaratan nokta şu: bu sistemlerin çoğu artık buluta bağlı olmadan, yani internete bağlanmadan çalışabiliyor. Bu ne demek? Daha hızlı, daha gizli ve gecikmesi çok daha az bir çeviri. Bu teknoloji en çok nerede işe yarar dersen, seyahatte, iş hayatında, günlük hayatta birçok alanda işimize yarayabilir. Peki bu kusursuz mu? Tabii ki hayır. Şu an hala bazı sorunlar var. Argo ve deyimlerde çok zorlanabiliyor. Aksan çok yoğunsa hata yapabiliyor. Duyguyu birebir aktarmakta eksiklik yaşıyor. Gelelim en tartışmalı konuya. Yabancı dil öğrenme biter mi? Hayır, tamamen bitmez. Ama şurası net. Yabancı dil artık zorunluluk olmaktan çıkıp avantaj haline geliyor. Teknoloji işi kolaylaştırıyor ama insan iletişimini de tamamen koparmıyor. Özetle kulaklıklar artık sadece müzik için değil, canlı çeviri için de var. Belki de birkaç yıl sonra yabancı dil bilmiyorum demek, daktilo kullanmayı bilmiyorum demek gibi olacak. Sen ne düşünüyorsun? Bu teknoloji tembellik mi yoksa mantıklı mı? Fikrini yorumlarda bekliyorum. Ben Ceren, Teknoloji ve Kitap Delisi. Teknoloji ve kitaplarla kalın.